Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber video çekiyoruz. Yani Eat and Destroy oynuyoruz. Oo, çok iyi şu an. Şu direkleri de bağlabilsem artık. Hayır, buraya gelme, buraya gelme. Bunlar benim. Bunlar benim. Tamam, çok iyi. Buraya gelme, gelme. Abi ben elimle alıyorum, bunlar eziyor ya. Allah'ım ya. Of, tank. Tank gitti. Tank. Yok oldu. Oy. Bayağı ilerledim. Level 15. İlerlemişim sayılıyorum. Oha, 1600 bu. Benim önümdeki 1600, ben 500'üm. Benim 3 katım. Şöyle geçelim. Heh, sonunda ben de eziyorum ya. Ben bir şeyleri elimle almayı sevmedim. İstemedim hatta. Uçağa geçemiyorum, alamıyoruz. Of. Abi tamam. Acayip iyi de ya abi. Ya yeter yeter. Benim uçaklarımı aldınız. Lan yeter artık. Almayın. Şöyle o uçaklar. Şuradan ilerleyeceğim. Abi keşke biraz da hızlı olsaydık ya. Bir de arkadaşlar Enes nerede diyorsanız gitti. Yani nerede bilmiyorum. Ezdim. Aa, çok iyi. Ya yine uçağımı çaldınız. Of. Şöyle devam edelim. Abi bunları onlar mı yapıyor yoksa yıkıyorlar kendi mi geliyor anlamadım. Bu arada arkadaşlar ben bu oyunu daha önceden oynamıştım. Bayağı ilerlemiştim hatta. Sonra ne oldu bilmiyorum. İşte bir daha böyle bu hale geldik. Şuraya gelmeyin. Şu uçakları ben alayım ya. 7 arttı. Bu kaç veriyor? Bu da 7. Abi 7 az ama ya. 7 çok az. Benim yıkabileceğim başka şeyler olacak herhalde şimdi. Yani yıkacağım başka neler var onu düşünüyorum. Şu halimle yıkabileceğim. Tamam, çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi. Aldım. Level atladım, tamam. Süper. Artık evde yıkabileceğim büyük ihtimalle.
Abi ilerleyemedim galiba şimdi. Ya level atlayamadım. Atladım mı anlamadım. Hayır. Şunu alalım. Çok iyi. Çok iyi, süper süper süper. Ben yedim abi. Şimdi evlere dalalım. Ev. Yakacağım, yakacağım, yakacağım. Abi bunlar ne olmuş ya? Çok büyümüş bunlar. Bu arada arkadaşlar bu oyun kilo olarak şey yapıyor da yani kilo alınca büyümüyorsunuz. Boyunuz büyümüyor. O da değişik yani. Boyun ne alacağım? Kardeş ne yapıyorsun? Ha ha ha. Alama hiçbir şeyi. Hiçbir şey alama. Alama onları da, alama alama. Bunu da alama. Bunu da alama. Oha adama bak. Hiç belli olmuyor. Oh, tren de aldık. Abi ben ağaç mı kıramıyorum? Alamıyorum. Nasıl iş ya? Ağaç alamıyoruz. Şuradan devam edelim. Ah, eziyoruz eziyoruz. 127. Ah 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 ah. Ya şu ağaçları bir alabilsem artık güzel olacak da alamıyoruz işte. Şuradan şunu da alalım. Şunu da alalım artık ağaçları ama ya. Ah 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 ah. Üstüne gezdiğim için böyle oldu yani. Şöyle geçelim üstünden. Bunu da. Süper süper. Çok iyi, çok iyi. Artık ağaç alabileyim lütfen ya. Her yer ağaç. Heh. Ya alınmıyor hala. Şunu bir daha ezelim. Hala alınmıyor. Lan ne yapıyorsunuz lan? Manyak bunlar.
Şunlar delirmiş. Şu treni alalım. Abi 7 veriyor her şey. Çok az ya. Şu ağaçları bir alabilsem. Alamıyorum işte. Hala. Heh. Çok iyi. Yeter be. Yetti. Bunu da alıyorum o zaman. Bunlar zaten çok rahat alınır. İnternetinizi suyunuzu keseceğim şimdi. Oh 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 oh. Abi her yer ağaç ya. Çok iyi bu. Başka bir şey alınıyor mu? Lan. Şu adamı kırıldım ya şunu. Hep benim yanımda geziyor. Aa, sen ne ara büyüdün? Ne yapıyorsun? Eyüp. Eyüp. Bu arada arkadaşlar kostümü Enes gibi yaptım. Evet. Ne bakıyorum lan? Eyüp. Abi. Bu arada arkadaşlar Enes gelsin diyenler yorumlara yazabilir. Açık olursa ama. Ben açıyorum ama kendiliğinden kapanıyor maalesef. Nasıl oluyorsa o da artık. Bakalım kaç dakika olmuş video. 8 dakika. Bu arada arkadaşlar bu oyun, yani bütün vaktimi bu oyuna geçirmeyeceğim tabii ki. Çok saçma bir vakit geçmiş olur. Alabilecek miyim şunlardan? Yer değil. Yani neyse işte şunlardan bir tane alayım. Videoyu bitireceğim. Tamam, aldık. Alabiliyoruz. Süper. 10 veriyor. Çok iyi. Müthiş hatta. Neyse videoyu bitiriyoruz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşürüz. Bay bay. Abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay.